Merhaba arkadaşlar. Ziraat Mühendisliği Bahçe Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdaki son tütün videosunu izlediyseniz arkadaşlar, bu da o videonun devamı artık. Burada tütün tohumlarımın çimlenmiş halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle şunlar tütün tohumu, şunlar yabancı ot. Bunları tütünlerimizin arasından çıkartıyoruz ki bu yabancı otlar daha hızlı gelişir. Tütünlerimizi baskılamaması için, tütünlerimizin gelişmesi için bu yabancı otları böyle alıyoruz. Yani şunlar tütün tohumu. Videolarımda da mevcut. Tütünle yabancı otları ayırt edebilirsiniz. Bakın burada mesela. Evet arkadaşlar, yoğun bir miktarda çimlenme gerçekleşti. Bunu niye yaptım? Görün arkadaşlar. Normalde bu kadar çok tohum ekmemem lazım. Ama bu şekilde tohum ektiğimde, videodaki kadar tohum ektiğimde çok sık miktarda tohum çıkıyor. Aslında bu çok iyi bir şey değil. İleride nemden dolayı hastalığa yol açabiliyor. Onun için torfla karıştırdığınız veya hayvan gübresiyle veya külle, kumda karıştırdığınız tohumu ektiğiniz zaman zaten homojen bir şekilde düşüyor. Tütün tohumu çok küçük olduğu için binlerce tohum oluyor ektiğimizde ki burada da binlerce tohum çimlenmiş. Bu şekilde gelişimini sizlerle tekrardan paylaşacağım. Çimlenmesinde herhangi bir problem olmadı. Şöyle bakın, toprağım yumuşak bir zemin. Yani çimlenmesi çok daha kolay oluyor o zaman. Ama sert direkt toprağın üstüne yaptığınızda bu sefer çimlenmesinde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama torf veya hayvan gübresiyle çimlendirirseniz daha güzel olur. Bu da aklınızda olsun. Çoğu videomda bahsediyorum ama kaçıran arkadaşlarım olabiliyor. Bana gelen sorular çerçevesinde bu şekilde videolar çekme gereği duyup sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. Ve kanalımı daha yakından takip edebilirsiniz. Diğer bir tütün tohumu çimlendirme ve tütün tohumu çimlendirmenin Devamı olan sulama işlemi, bakımı ve yetiştiriciliği hakkında elimden geldiğince videolar paylaşmaya çalışacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.